Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir kanamacı tanıtmak istedim. Nidrold çok güçlü bir kanamacı. Bu nedenle Nidrold'u seçtim. Size kanama mantığından biraz bahsedeyim. Kanama bir dot güçsüzleştirmesi olarak geçiyor. Dot hasarı veren bütün hero'larda az çok artık çözmüşsünüzdür. Ustalık kesinlikle gerekiyor. Eğer saldırı hasarı vuruyorsa saldırı ve kanama katmanı uygulaması için de etki vuruşu gerekiyor bu hero için. Hemen kanama mantığından bahsedeyim sizlere. Her bir kanama katmanı başarıyla uygulandığında uygulayan kişinin saldırısının yüzde on dört, on sekiz, yirmi iki, yirmi altı, otuz, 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 otuz diye gidiyor. Burada totalde on katman olduğu anlaşılıyor zaten. Kanama katmanı en fazla on katman uygulanabiliyor. Ayrıca her bir eylemden önce sahip olduğu kanama katmanı sayısına, burada da yazıyor zaten, en fazla on katmana kadar bağlı olarak uygulayan kişinin saldırısının otuz, elli, yetmiş, doksan diye gidiyor. on katmana kadar hasar alıyor. Kanama hasarı da yine C P yakma gibi savunmayı yok sayıyor. Crit, tedavi ve hasar yansıtma etkilerini tetiklemiyor. Kanamada bir dediğim gibi dot güçsüzleştirmesi, dot katmanı bırakıyor ve her tur bittiğinde buradaki hasarları çıkartıyor. Skill'lerine geçelim. A biri tek bir düşmana iki aşamada yüzde seksen saldırı hasarı veriyor ve yüzde kırk ihtimalle iki tur boyunca bir kanama katmanı uyguluyor. Kitapladığınız zaman hasar yüzde yüze çıkıyor. İki aşamada saldırıyor. Ve kanama katmanının ihtimali yüzde altmışa çıkıyor kitapladığınız zaman. A biri bu şekilde. A ikisine geçelim. Tüm düşmanlara yüzde yüz seksen beş saldırı hasarı veriyor. Bu saldırının hasarı hedefin sahip olduğu her kanama katmanı için yüzde on artıyor. En fazla yüzde elliye kadar artış sağlıyor. Kitapladığınız zaman bekleme süresi bir tur düşüyor ve saldırı hasarı yüzde iki yüz otuza çıkıyor. Eksenini sonunu anlatayım. Pasifi, Nidrold'un verdiği hasarın yüzde sekseni kanama hasarı olarak değerlendiriliyor ve ustalıktan etkilenir ama crit vuramaz diyor. Ayrıca Nidrold fazladan yüzde on beş kanama hasarı veriyor. Pasifi de bu şekilde. Kitapladığınız zaman da buradaki yüzde on beş yüzde yirmi yediye çıkıyor. Ultisine gelecek olursak rastgele bir düşmana beş kere yüzde yüz otuz saldırı hasarı veriyor ve yüzde kırk ihtimalle iki tur boyunca bir kanama katmanı uyguluyor. Hedef her seferinde değiştirilebiliyormuş. Bunu kitapladığınızda yüzde yüz yetmiş beşe çıkıyor. Verdiği, her aşamadaki verdiği hasar. Ultisi çok güçlü. E, bu hero'nun gerçekten ultisi çok güçlü. Özellikle eksi üç yaptığınız zaman. Hemen eksilerini de anlatayım sizlere. Nidrold kanama durumunda rakip yoksa ya da bir adet varsa bu skill'i yani A ikisini kullandıktan sonra bir kez daha kullanıyor. Eğer birden fazla rakip varsa kanama etkisi altındaki her bir düşman için bu skill'i kullanıyor. En fazla üç kez kullanabiliyor. Yani üç tane kanama katmanına sahip hero var. Bunu kullandıktan sonra üç kere daha kullanıyor. Bu da kırık bir skill. Eksi bir olduğu zaman. Ekstra kılıç ustalığı her bir kullanımda bir önceki kullanımın yarısı kadar hasar veriyor. Yani bir tur vurdu hasarın, ikinci tur onun yarısı, üçüncü tur ikinci turun yarısı, öyle öyle gidiyor. X ikisi Nidrold X olarak ek olarak yüzde yirminin üzerindeki her bir ustalık başına kendi saldırısını yüzde sıfır nokta on beş arttırıyor. En fazla yüzde on beşe kadar oluyormuş. Yani bu demek oluyor ki yüzde yirmi ile başlasak yüzde yüz yirmi olduğunda şu etkiden yararlanabiliyoruz. Yani Nidrold'a minimum yüz yirmi ustalık kasmanız gerekiyor. Benimki yüz otuz bir, elimdeki itemlerle bu şekilde kasabildim. Ustalığı yüz yirmi olursa buradaki eğer eksi iki ise tabi yüzde on beşten faydalanabiliyorsunuz. Pasifi bu şekilde. Ultisi beş kere saldırıyordu. sekize çıkarıyor bunu. Yani ultisinde müthiş damage'ler çıkarıyor. Showcase'de de göstereceğim zaten. Hemen itemlarına geçelim. Ben e, iki tane saldırı ustalık seti, iki tane de ustalık etki vuruşu seti tercih ettim. Çünkü bu hero'da etki vuruşunun yüksek olması gerekiyor. Daha önceki showcase videolarımda bahsetmiştim. Etki vuruşu kasarken dikkat etmeniz gereken buradaki ihtimaller. A biri yüzde altmış ihtimal, ultisi yüzde kırk ihtimalle kanama katmanı bıraktığı için etki vuruşunu yüz seviyelerine getirmeniz gerekiyor. Yani etki vuruşu istiyor bu hero. Aynı zamanda da ustalık da istiyor eksi ikisi için. Minimum yüzde yüz yirmi olacak şekilde. Bunu dengelemeniz lazım.
Pulla olur, aura ile olur. Dengelemeniz lazım. Ekipmanları, etki vuruşu çok iyi değil ekipmanları. Ustalık etki vuruşu, ustalık etki vuruşu, saldırı oranı, bunu bulabildim. Bir de hız veriyor. Yadigarları ilki kesinlikle zaten ustalık, saldırı oranı, etki vuruşu varsa bu şekilde kullanabilirsiniz. İkincisi kesinlikle etki vuruşu. Yine saldırı oranı, ustalık, hız. Bu üçlü kombinasyonu yakaladığınızda direkt takın. Burası yine hız. Bazı istisnai durumlar hariç bütün hero'larda burayı zaten hız takmanız gerekiyor. Saldırı, saldırı oranı. Bunu bulabildim. O yüzden bunu taktım. Itemları bu şekilde, statları bir kez daha göstereyim. Saldırısı biraz düşük ama dediğim gibi etki vuruşu ve ustalığı belli bir seviyeye getirmem lazım. Bunu yüz seviyelerine, bunu minimum yüz yirmi seviyelerine getirmeniz gerekiyor. Başlarda bu statları yakalamanız zor olabilir. Evet. Yapabildiğiniz kadar. Pul olarak burada saldırı oranı, ustalık veren, bende çok pul yok. Şöyle göstereyim pullarımı. Çok az pul var. Yani haftalık kart ve bazen beş dolarlık paketler dışında free to play oynuyorum. Yani çok az bir bütçe ayırabiliyorum bu oyuna. O yüzden fazla pul yok. Etki vuruşu taktım ben de. Fullledim. Mavi etki vuruşu pulu taktım. Amblemleri dediğim gibi şurası klasik dot kahramanları için geçerli olan bir amblem. Burada da yine etki vuruşu. Kalkanı varken alınan hasar etki vuruşu. Bu kullandığınız zaman yüzde on iki ihtimalle bir yeteneğin süresi kısalıyor. Yine etki vuruşu. Amblemi direkt bu şekilde kasabilirsiniz. Özellikle şurada dot yazan dot dot gördüğünüz gibi dot şunlar ve ustalık. Amblemi kesinlikle bu şekilde kasın. Aurasına gelecek olursak ben mavi ustalık fulle, fullleyip taktım. Ee, etki vuruşunuz düşükse yeşilde etki vuruşu fullleyip kullanabilirsiniz. Mavide tek seçenek ustalık. Bende takılı zaten. Morda, morda şu ikisini kullanabilirsiniz. Ustalık dalgası da kullanabilirsiniz. Bu kendisine ustalık veriyor. Aynı zamanda takımına da veriyor. Ama bunları vuruş ustası var. Bir de etki vuruşu. Morda bu etki vuruşunu kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Yeşilde kullanın etki vuruşunu.
Hem de auradan tasarruf etmiş olursunuz. Ustalıkta da bunu kullanacağınıza bence maviyi fullleyin. Hem daha kolay kasılması vesaire fullenmesi çok daha kolay. Sarıya gelecek olursak sarıda da saldırı etki vuruşu. Bu varsa kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Hem saldırı oranını arttırıyor hem etki vuruşunu arttırıyor. Aura da bu şekilde. Onun dışında gösterebileceğim Showcase'e geçelim. Nerelerde kullanıyorum? Kesinlikle Guild Boss'ta elinizde kanamacı yoksa, Nidrold varsa, eksi üç ise bile kesinlikle kullanın. Yani belli başlı yanında da destek hero'ları olduğu zaman bu hero size tekke yattırır. Her yere tekke yattırır yani dört, beş, altı. Ben de Lukia olduğu için altıda Lukia kullanıyorum. Çünkü Lukia kendine kalkan basıyor. Ama dört, beş bayağı faydası olur size Nidrold'un. Kesinlikle Guild Boss'ta en güçlü kanamacılardan biri olarak kullanılıyor. Varsa elinizde Guild Boss'ta kullanabilirsiniz. Onun dışında işaret kulesi. İşaret kulesinde hatta otoya göndereyim. Bir maç izleteyim sizlere. Tek D P S burada Nidrold. Sarı kuleyi tek başına D P S olarak, yanında da yeteri kadar savunma varsa Sarı kuleyi rahatlıkla bitirir size Nidrold. O nedenle Sarı Kule için çok çok güçlü bir hero. Şu ultisi çok güçlü. Yani sekiz tane sekiz kere saldırıyor. İhtimaller tutarsa sekiz kere kanama bırakıyor. O yüzden ultisi gerçekten çok güçlü. Bu şekilde ben çok rahat bu kadroyla otoda dönüyorum. Biliyorum benim hesap biraz ileri seviyede ama Nidrold size çok yardımcı olur Sarı Kule'de. Daha fazla devam ettirmeyeyim. Çıkayım. Onun dışında başlangıç seviye arkadaşlar için arenada bile kullanılabilir. Yani başladınız. iki üç ay geçti. Elinizde sağlam D P S yok. Nita'yı alamadınız hala. Onun yerine Nidrold'u arenada bile kullanabilirsiniz. Hem klasik arena hem gelişmiş arenada.
Kendi grubunda kullanıyorum. Ve e, yine elinizde Nita yoksa cüce harabelerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Özellikle eksi üç ise kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Elinize Nita, Nereid gibi güçlü hero'lar geçtikten sonra burada çok kullanmıyorsunuz ama yine de size çok faydası olacaktır cüce harabelerinde. Onun dışında kendi grubunda çok güçlü. Yine kendi grubunda kullanıyorum. Burada showcase göstermeyeyim çünkü kalkancım yok. Bunu buraya kasacağım ama dediğim gibi ben belli bir sıralamayla ilerlediğim için Element şehirde mesela S beşte ne gerekiyor? Mamuk kastım en son. O nedenle büyücünün gözünde beşinci hero'yu kasmadım. Mamuk kastım. Burada sıradandan da S dörtte ne var? Özellikle bu ara Element City'de hiçbir special stage'i kaçırmamaya özen gösteriyorum. O yüzden biraz buraya yönelik hero kasıyorum. Bunları geçmek önemli. Buradan ben o Gradius aldım. Üçüncü hero'ya geçtim. O Gradius'i eksi üç yaptım. Onu da göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi eksi üç. Bunu eksi dört yapmamız için bu yumurtalardan gerekiyor. Bunu da o special stage'lerde kasabiliyorsunuz. O yüzden ben biraz hero'ları kasarken buraya önem veriyorum. Nidroad bu şekilde. Beğendiyseniz lütfen like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.